Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir kurabiye yapacağız. Ne kurabiyesi? Browni kurabiyesi. Annem istedi. Ben başka bir şey yapacaktım ama bunu yapacağız. Şimdi hayatımda hiç mutfağa girmedim. Şu an ilk kez giriyorum. Şaka yaptım. Şimdi başlıyoruz. İlk yapmamız gereken şey yumurtayı kırmak. Şu an. Yarım bardak sıvıyağ olacak. Yarım su bardağı pudra şekerimizi de döküyoruz arkadaşlar. Bir paket vanilya dökeceğiz. Bu nasıl? Sonra da yüz yirmi beş gram olduğunu tahmin ettiğim yüz elli gram tereyağı. Margarin de kullanılabilirmiş ama margarin yoktu veya ben istemedim. Bunu dökmüş bulunmaktayız şimdi. üç yemek kaşığı bayağı dolu dolu tepeleme kakao atacağız. Bundan üç yemek kaşığı döküyoruz. Şimdi bu malzemeleri birbirine yedireceğiz. Karıştırıyoruz iyice. Güzel güzel. Eledim derken
Ha.
süzgeç değil mi? Arkadaşlar bu unu eleyerek buraya koyacağız. Ben elemeyi unutmuşum. Şimdi hep birlikte eleyeceğiz.
Zeynep Leon elemece.
Dur dur dur. Bir şey değil mi? Çok hoş. Ben bir bardağı tamamen eledim. Şimdi ikinci bardağı eliyorum arkadaşlar. Bir, şimdi de bir paket kapar, kap, kabartma tozu ekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar güzelce gerektiği kadar bunları karıştırıyoruz. Gerektiği kadarını zaten siz de benim gibi değilseniz ve sürekli mutfağa giriyorsanız anlarsınız ne kadar olduğunu. <laughs> Ben anlamam ama anlayacağız <laughs> ama.
Komik değil.
Şimdi şerbetimizi yapıyoruz. Bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Dur dur. Bir buçuk su bardağı da su koyuyoruz. Şimdi altına yakıyoruz.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu.
Bak oldu.
Ya benimki yok ki bakayım. Hmm.
Ya
Güzel.
Anneciğim yorumun nedir?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Çok güzel yaptım.
Biz bu işi
on üzerinden kaç verirsin?
On.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, tarife tam uydum ve tam da tarifteki gibi oldu.
Namazdır.
Aynısını uygulayabilirsiniz.
Bütün
İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum.
Çok güzel.
yalan.
Lütfen beğenmesiniz bile like atmayı unutmayın.
Hadi gidelim.
Abone olun lütfen. Yorumları da güzel şeyler yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Onu başta söylemeliydik. Böyle bir şey olamaz.